K P S S'deki sözcükte anlam sorularını artık dert etmeyin. Gelin bu işi beraber halledelim. O can sıkıcı anlam soruları. İki şık arasında kalmaktan yorulmadınız mı? Yalnız değilsiniz. Çünkü bu sorular ezberinizi değil, anlama becerinizi test ediyor. Asıl kilit nokta bu. Gelin bu sorulara bakış açınızı değiştirecek o altın kurala bakalım. Şu yaygın efsaneyi hemen çürütelim. Cevap asla sadece kelimenin kendisinde değil, unutun bunu. Bakın, aradaki fark çok net. Yanlış yol sizi tuzağa, doğru yol ise netlere götürür. İşte bu renkler korosu ifadesi bağlamın neden bu kadar önemli olduğunu mükemmel anlatıyor. Bağlam anlamı nasıl da tersine çeviriyor görüyorsunuz değil mi? Koro burada bambaşka bir şey olmuş. Peki bu bilgiyi nasıl kullanacağız? Gelin size her seferinde işe yarayacak üç adımlı basit bir yöntem göstereyim. Bu üç adımı her zaman bu sırayla uygulayın. İşte bu sizin temel başarı stratejiniz olacak. Şimdi işin biraz daha derinine inelim. Anlam türlerini bilmek size hız kazandıracak. Gerçek anlamla başlayalım. Bu, bir kelimenin akla gelen ilk, yani sözlükteki temel anlamıdır. Mecaz anlamdaysa kelime, gerçek anlamından tamamen uzaklaşır, soyut, yepyeni bir anlam kazanır. Bir de terim anlam var. Kelimenin bilim, sanat ya da bir meslek alanındaki özel kullanımıdır bu. Şimdi biraz geri çekilip büyük resme bakalım. Soruyu çözmek tamam ama sınavda ustalaşmak bambaşka. Sınavın yapısını iyi anlayın. Bakın, soruların sadece küçük bir kısmı çok zor. Onlara takılıp kalmayın. İşte burada turlama tekniği devreye giriyor. Zor soruyu işaretleyin ve devam edin. Zamanınız çok değerli. Unutmayın, rastgele bir tahmindense soruyu boş bırakmak çok daha mantıklı. Zor bir soruya daha sonra taze bir zihinle döndüğünüzde kaçırdığınız o detayı fark edebilirsiniz. Peki tüm bu anlattıklarımızın özeti ne? Aklınızda kalması gereken en önemli ders şu. Başarı sadece bilmek değil, o bilgiyi baskı altında stratejiyle kullanmaktır. Avantajınız bu olacak. Şimdi sıra sizde. Bu stratejileri uygulayın ve deneme netlerinizin nasıl değiştiğini kendiniz görün.